Marmara Ereğlisi'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Yazlık Siteler Derneği olarak kaymakamlık ve belediye başkanlığımızın bizden talepleri üzerine depremde zarar gören, mağdur olan vatandaşlarımızın ikametgahları için evlerini açacak site sakinlerinin olup olmadığı talebinde bulundular bizde. Biz de bunu 126 site yaklaşık 126 bin kişiye anında WhatsApp yoluyla duyurduk. Sevindirici olan kısım, anında bizlere olumlu dönüşler oldu. Kimisi tesakinlerimiz bütün ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir yıl boyunca evlerinde ikamet ettirebileceklerini, kimisi tesakinlerimiz eşya olarak veya maddi manevi yardım yapabileceklerini söylediler.